Merhaba arkadaşlar. Sivri Hoca ile Türkçe'ye hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle üç D yayınlarının Türkçe simülasyon denemelerinin dil bilgisi çözümlerinin beşincisi, yani beşinci denemenin çözümünü yapacağız. Ama e, fotokopi çektirirken iki tane e, anlam sorusu da çektirmişim. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk önce anlam sorularından arkadaşlar başlayacağım. E, tiyatronun e, konu edildiği bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdaki verilerden hangisi yanlıştır? Cümle anlamı, e, genel e, cümle anlamı sorusu şeklinde. İlk önce burayı okuyoruz. Birinci cümlede nitelik açısından birçok insana etkili biçimde ulaşabildiği değinilmiştir. Dünyanın en eski sanatlarından olan tiyatro, olayların sahnede canlandırılması ve pek çok insana aynı anda ulaşabilme özelliğine sahiptir. Etkili dedi. Burada arkadaşlar etkili ifadesi yok. Bakın birçok insana ulaşıyor ama ulaşabilme özelliğine sahipmiş ama etkili bir biçimde değil. Yani o kısmı söylemedi. Direkt zaten cevap seçeneği çıkmış oldu. Rejim değişikliklerinden bir araç olarak kullanıldığını söylemiştir. Şurası bakın siyasi değişiklikler derken e, bu onu cevaplandırdı. Arkadaşlar bir problem yok yani eliyoruz. Öznel bir tanımlamaya yer vermiştir. Kültürün yayılması, düşünce ve fikirlerin paylaşılması, ideolojilerin, yeni rejimlerin benimsenmesi hususunda en etkili bir e, sanat, e, en etkili sanat tiyatrodur. En etkili olması kişiden kişiye değişir. Bana göre sana göresi olur. Tanım vardır. Bu nedir sorusuna, bu kimdir sorusuna cevap veriyor. Özneldir, doğrudur. E, cümlede biz, e, dördüncü cümlede bizde de entelektüelin uygarlık değişiminde tiyatroya başvurduklarını söylemiştir. Ülkemizde her zaman böyle olmuştur. Tanzimat e, ile yeni medeniyet çerçevesine girmeye çalışan ülkemizde tiyatro aydınlarımızın en çok başvurduğu şu ifadeden çıkıyor, tamam mı? Beşinci cümlede düşüncelerini yazılı materyallerle ulaştırma olanağına, olanından yoksun yazarların tiyatrodan yararlandıklarına değinilmiştir. Yazılı materyallerden ulaştırma olanından yoksun. Yeni bir kamuoyu oluşturabilmek için okuma yazma oranının çok düşük olduğu, yazılı eserlerin halka ulaşması ve okunmasının zaman aldığı bu devirde yazarlarımızın bir sahneleş, sahnelenişte bile yüzlerce kişiye aynı anda ulaşma fırsatı buldukları tiyatroya büyük rağbet göstermişlerdir demesinin de ifadesinden çıkıyor arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. İkinci sorumuzda yine cümle anlamı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisi de çıkarım? Çıkarımı kısaca ben anlatayım. Bunu özellikle değinmek istiyorum. Eldeki veriden bir sonuç çıkarmak. Sebep sonuç cümleleri buna girebiliyor. Yani sonuç kısmı çıkarımdır. Ama sadece kuru kuru sonucu kabul etmez çıkarım olarak. Yani elde bir veri olacak. O veriden bunu çıkaracaksınız. Hemen bakalım. Başarı bir takım Bilgi, beceri e, unsurları, e, bilgi ve beceri edinmeyi gerektiren konularda kişinin istenen düzeyde bir yeterlilik göstermesi bir tanım yapmış kendince. Başarının tanımı. Burada öyle bir durum yok. Başarıyı ölçmenin birçok tekniği bulunmaktadır. E, başarıyı ölçmenin birçok tekniği e, bulunmaktadır arkadaşlar. Ee, okul başarısı akademik açıdan gösterilen üstünlüğe göre saptanan bir göstergedir. Bu da tanım ifadesine giriyor. E, açıklamalı bir şekilde. Akademik başarıyı e, somutlaştıran en belirgin göstergeler öğretmenler tarafından verilen notlardır. Yine arkadaşlar e, tanım şeklinde vermiş. Bu notlar doğrultusunda bakın. Bu notlar dedi ya, notlar tarafından öğretmenler tarafından notlar verilmektedir dedi. Verilen notlar, bu notlar doğrultusunda bakın öğrenci başarılı ve başarısız olarak nitelendirilir e, derken burada da öyle bir durumdan e, bahsetmiyor. İpucu verdi, çeldiricik olarak kullandı. Aslında başarılı olarak kabul edilen notlar okul başarısını, bakın e, başarılı olarak verilen notlar okul başarısını, tamam mı? Bu notlar okul başarısının olduğunu, bu notların tekrar değine bakın, bu notların altında olan notlar ise okul başarısızlığını, işte çıkarım dediği bu notların altında olanların okul başarısızlığı kısmı arkadaşlar ifade eder kısmı çıkarım olmuş oluyor, tamam mı? Genellikle dediğim gibi elde veri olacak, yani o notların bu notların altında olan notlar demesi, kabul edilen notların demesi eldeki veriden bir sonuç çıkaracaksınız. Okul başarısını ifade etmektedir ifadesi çıkarım olmuş oluyor. Geçtik, geldik şimdi asıl bizi ilgilendiren kısımlara. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin hangisine örnek vardır derken suların, ağaçların, kayaların pembe yüzeylerinin renkleri silindi. Gökyüzünü beyaz ve kahverengi bulutlar kasvetle kapladı derken <clears throat> hemen bakalım arkadaş e, şey ilk önce. Araya sıfat girmiş belirtili isim tamlaması, birden çok tamlayanı olan zincirleme isim tamlaması. Şimdi burada zincirleme var bir defa. Suların, ağaçların, kayaların yüzeyleri derken yüzeyleri belirtili, yüzeylerinin renkleri derken zincirleme. Yani şu olay. Şekli ben size çizeyim daha iyi anlaşılsın. Şimdi e, şurası tamlayan oluyor. Zincirleme isim tamlamasının tamlayanı, şurası da tamlanan oluyor. Tamam mı? Biz buna işte en az üç isimden e, iki tanesi kendi arasında herhangi bir isim tamlaması kuracak. O e, isim tamlaması üçüncü isme bağlandığı zaman burası bir isim tamlaması, zincirleme oluyor. Şuraya kadar belirtili. E, e, yüzeylerin renkleri de zincirleme oluyor. Yani kısa adı biz buna zit diyoruz. Buraya baktığım zaman direkt ben cevaptan gitmek istiyorum ilk önce. Ondan sonra özellikle A ve D'yi açıklayacağım. Tamam mı? Birden çok tamlayan olan zincirleme isim tamlamasıdır. Bakın suların, ağaçların, kayaç, e, kayaların <clears throat> yüzeyleri derken tamlayan kısmı arkadaşlar birden fazla tamlayandan oluşuyor. Çünkü bu da tamlayan.
Bakın şurası da tamlayan. Yani e, durumu kurtaran kısım burası. Burası da tamlayan olduğu için e, dediği doğru oluyor. Yani tamlayanı birden fazla tamlayandan oluşan zincirleme, renkleri derken zincirleme yaptı. Pekala A ve D'ye geldiğimiz zaman araya sıfat girmiş belirtili isim tamlaması ama artık orası o zincirleme isim tamlamasının tamlayanı içerisinde olduğu için bu pembeyi sıfat olarak kabul etme, bu pembe sıfat ama belirtili isim tamlaması sıfat olarak almıyor. Çünkü tamlayanın içerisinde birden çok tamlayanı olan e, belirtili isim tamlamasıdır. Bu da aynı durumda arkadaşlar. Bunlar zincirlemenin tamlayanlarıdır. Bundan dolayı alamıyoruz. Cevap B seçeneği olmuş oluyor. Tamlayan niteleme sıfatı almış. E, belirtili isim tamlaması zaten yok. Ondan sonra birleşik sözcüklerden oluşan takı isim tamlaması zaten kahve, kahverengi var ama belirtili isim tamlaması ama şey görevinde değil. E, e, birleşik sözcükten oluşan sözcükler isim tamlaması kabul edilmiyor. Tamam mı? on. Bu cümledeki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü daralması vardır? Güzel bir soru seçmiş. Öğretici bir soru arkadaşlar için. Şimdi ünlü daralması e, yor ekiyle yapılır. Ben kısaca anlatmak istiyorum. Ondan sonra soruyu çözeceğim. Yor eki kendisinden önce A ve E harfini alacak. Yor ekinin daraltıcı özelliğinden dolayı bunlar I, I, U, Ü'ye dönüşecek. Ama orijinalinde alması gerekiyor. Tamam mı? Mesela sudan sulayıyor diyemiyoruz. Ne oluyor? Suluyor. Daralma meydana geldi. Tamam mı? Suluyor şeklinde karşımıza çıkıyor. Buradaki A U'ya dönüştü. Bir defa orijinalinde A, E'yi alabilecek sözcük. Bunun dışında aşağı demek, yemek ve N sözcüğü, Y kaynaştırma harfi sadece bu üç sözcükte ünlü daralması yapar. Burada da soruda bunu sormuş özellikle. Şimdi şunların hepsi daralma varmış gibi gözüküyor. Çarpıyor. Ee, ondan sonra hatırlanıyorlar, okunuyorlar ve bırakıyorlar. Bunlarda daralma varmış gibi gözüküyor ama bir tanesini inceleyeceğim. Diğerlerini sözlü olarak söyleyeceğim. Mesela çarp, yor diye söyleyemediğiniz arkadaşlar. Burada teknik şu. Dili geçmiş zamana çevirin. Çarptı derdiniz değil mi? Çarptı. Bakın orijinalinde A ve E yok. Yani yor ekinden önce A ve E'yi alamadığı için ama dedi deseydim demeyi alalım. Bakın dedi. Dili geçmiş zamanı aldı ama diyor e, şimdiki zamana getirirsem diyor şeklinde ünlü daralması bu D arkadaşlar i'ye dönüşmüş oluyor. Bunlar da bu şekilde söylenemediği için bunlara yardımcı sesleniyor. Burada hiçbir tanesinde ünlü daralması yoktur. Tamam mı? Bunların hiçbir tanesinde ünlü daralması yoktur. Sadece demek yani yor ekinin yerine dili geçmiş zaman kip ekini getirin. Orada A ve E'yi alabildiğini göreceksiniz. Alıyorsa ünlü daralması vardır. Bak aldı burada olduğu gibi. Ama şurada bakın A ve E yok. Çarptı derken şimdiki zamanın yerine çarptıyı getirdim. Dili geçmiş zaman kip ekini getirdim. A ve E'yi alamadığını gördüm. Çarpıyor diye söylenemediği için araya yardımcı ünlü geliyor arkadaşlar. Bunlar da kesinlikle ünlü daralması yoktur. Müthiş bir soru. Beğendim ben. Öğretici. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Yani e, daralmada şıklarda gelme ihtimali yüksek bir ses bilgisinden bir tane yüzde yüz bir soru geliyor.
Aşağıdaki cümlenin hangisi ögelerinin dizilişi bakımından bu cümleyle aynıdır e, arkadaşlar? Orhan Kemal'in hikayeciliği ve romancılığı birbirinin e, özür. İlk önce örneği okuyalım. Onun şiirlerinde yumuşak tatlı bir hüzün vardır. Vardır yüklem. Var olan ne? Tatlı bir yumuşak ve tatlı bir hüzün bakın. E, kim sorusuyla özneyi bulamadığım zaman ilk sorduğum ne sorusu öznedir. Burası özne. Tamam mı? E, nerede var? Onun şiirlerinde dolaylı tümleç. Öge sıralamamız bu. Bakalım şimdi A seçeneğine. Orhan Kemal'in hikayeciliği ve romancılığı birbirinden koparılamayacak kadar iç içedir. Birbirinden kopa, e, şey birbirinden koparılamayacak kadar iç içe olan nedir? Orhan Kemal'in hikayeciliği ve romancılığı özne yüklemden oluşmuştur. Bölemiyorsunuz. Mıknatıs gibi anlamı e, kendisine arkadaşlar çekmiş oluyor. Tamam mı? Devam edelim. İnsan ömrü bitip tükenmeden koşmaca ve kovma, kovalamacayla geçmektedir. Güzel bir e, söz, doğru bir söz bence. Geçmektedir yüklem. Geçmekte olan ne? İnsan ömrü. Özne. Nasıl geçmektedir? Bitip tükenmeden koşmaca ve kovalamacayla derken de zarf tümleci. Tamam mı? Nasıl cevap verdiği için. Edebiyatın toplumun bir e, ifadesi olduğunu belirten eleştiri anlayışları, sosyolojik eleştiri. Buraya kadar bakın edebiyatın anlayışıdır. İsim tamlaması olarak bağlandı. Buraya kadar yüklem. Ee, anlayışı olan ne? Sosyolojik eleştiri de öznedir. Tamam mı? Binlerce yıllık Türk, şi- Türk şiir geleneğine ulu ve özverili halk ozanları omuz vermiştir. Omuz vermek yüklem. Omuz veren kim? Arkadaşlar e, ulu ve özverili halk ozanları özne. Tamam mı? Neye vermiştir? Binlerce yıllık Türk şiir geleneğine de dolaylı tümleç. Cevabımız arkadaşlar çıktı. En sonunda bulan dil, kültürün, eğitimin, bilimin ve sanat e, sanatın temel kaynağını oluşturur. Oluşturur yüklem, oluşturan ne? Dil, özne. Neyi oluşturur? Kültürün, eğitimin, bilimin ve e, sanatın temel kaynağını derken ismini halekini aldığı için belirtili nesne. Cevabımız D seçeneği. Ögelerden arkadaşlar yüzde yüz bir soru geliyor yine. Dikkat edin. Bu parçadaki soru çözme tekniği budur yalnız. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi yüklemin türü? Yüklemin türü dediği zaman arkadaşlar neye bakıyoruz? İsim ve fiil olup olmadığına sözcük cümle türleriyle alakalı sormuş. Ötekilerinden farklıdır. Hemen bakalım yüklemlere bakalım. Yapılanmıştır. Bu zaten alınmamış da yine biz beyefendiyi bulalım. Fiil. Sözcüklerin duygu ve değerleriyle çağrışım güçleri büyük ölçüde öne çıkarılmıştır. Çıkarılmıştır. Fiil. Son şekline bakıyorsunuz. Şiirde anlam ve sesin bütünlüğü uzak tutulmuştur. Gözlerden tutulmuştur. Yine fiil hep bildirme ekleriyle yapmış. Şiirdeki imgeler hem öze hem de biçime yöneliktir. Yönel, yön isim, yönelmek fiil, yönelik son şekliyle arkadaşlar isimdir, tamam mı? Bundan dolayı isim olan bir sözcüktür. Son şekliyle isim olduğu için, tamam mı? Şiirde anlatılanlar doğrudan Yansıtılmak e, istenmiştir. İstenmek fiil. E, burada e, isme fiile geldiği için fiil cümlesidir. Tamam mı? Metinlerin konusu da genellikle Anadolu'dan alınmıştır. Alınmıştır yine fiil. Hepsinde bakın bildirme eki kullanmış beyefendi. Ama cevabımız arkadaşlar yani isim soylu sözcük üç numara olduğu için cevap C seçeneği olmuş oluyor. on üç. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yor eki diğerlerinden farklı bir zaman anlamı katmıştır? Yani zaman anlamı zaman e, fiillerde zaman ve anlam kayması var ya, o kısmı sormuş arkadaşlar bu soruda. Farklıdır der ki hepsinde zaten yor eki var ama acaba dördünde gerçek anlamdaki şimdiki zaman yor eki şimdiki zaman anlamı taşımış mı yoksa başka zaman anlamlarına kat, gitmiş mi? Mesela yarın seninle tiyatroya gidiyoruz e, derken gideceğiz, bakın gelecek zaman oluyor. Romanlarımda e, Torosların gün görmemiş köylerini gözler önüne seriyorum, yani serdim. Yazmış çünkü romanlarını arkadaşlar. Dili geçmiş zaman sadece dilleri yazacağım bilin. O bölgenin insanların her gün yaşadıklarını damıtarak e, yapıtıma yedirdim. Yediriyorum derken yedirdim bakın dili geçmiş zaman. Bunu yaparken de Çukurova'nın yöresel söyleyişini ustaca kullanıyorum. Kullandım. Tamam mı? Daha önce e, daha önce e, duyulmadık deyimleri, atasözlerini inci gibi cümlelerime diziyorum. Dizdim. Bir kadın romancı olarak bunları başardığım için şimdi, bakın ipucu burada gizli, size bu formdan sesleniyorum. Yani şu anda yapıyor. Burada anlam kayması yok. Bundan dolayı kendi özel anlamında, şimdiki zaman anlamında kullanılmıştır. Cevabımız Edirne arkadaşlar. on dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili söz eylemin nasıl gerçekleştiğini. Bakın cin bunlar, cin. Durum zarfı deseydi hepiniz çözerdiniz. Ama eylemin nasıl gerçekleştiğini söylüyorsa işte bize durum zarfı nedir diye söylüyor. Son yılların moda kavramları bunlar arkadaşlar. Tanımların içerisinden, e, tanımların içerisindeki kavramları soru kalıbı yapıyorlar bakın. Durum zarfı dese herkes anlayacak ama eylemin nasıl gerçekleştiğini belirten, çünkü eyleme nasıl sorusunun cevabı durum zarfı olduğu için nasıl gerçekleştiğini bildirmektedir. Hemen bakalım. Kimi roman okurları eleştirmenlerin görüşlerini her zaman önemser. Bakın önemsemek fiil, zaman zarfı burada, tamam mı? İyi romancı okuru gerçek eleştirmenlerin eleştirmen isim nasıl eleştirmen, gerçek eleştirmen sıfat, yani niteleme sıfatı genel yönüyle. Sanat e, yapıtında önemli olan bir şeyi anlatabilmek değil, birebir duyumsatabilmektir. Duyumsatabilmektir arkadaşlar fiilimsi bakın son şekli mekmak, fiilimsi ekimiz duruyor. Nasıl duyum, e, duyumsatabilmektir? E, birebir duyumsatabilmektir. Durum zarfı olmuştur beyefendi. Tamam mı? Cevabımız zaten çıktı. Diğerinde bulun. Etkili bir yorum. Yorum isim nasıl bir yorum? Etkili yorum. Niteleme sıfatı genel adıyla bir sıfat diyelim. Sanatsever sanat ürününün duyumsattıklarından kendine öz, özgü çokça değer oluşturur. Ne kadar değer? Değer isim bakın. Çokça değer. Belgisiz sıfat.
Yani genel yönüyle sıfat diyoruz. Cevabımız zaten çıkmış oldu. Geçtik arkadaşlar on beş. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Ağrı Dağı'na bugüne kadar resmi yollarla güzel bir noktaya değmişine, tamam mı? Bir kuralı öğretmeye çalışmış. Yollardan çıkan dağcı sayısı on iki bin dört yüz otuz beş kişi. Bu kişilerden dağdan dönemeyenlerin sayısı ise üç yüz on iki. on iki. Yaşlı amca ısrarla oğul bu dağ dumanlı, boranlıdır. Kibri Kaf Dağı'ndan bile yücedir. Beyaz örtüsü bir gelinliktir. Ona e, namahrem eli değmez. Etme eyleme çıkma bu dağa. Gidenler dönmedi diyerek kolumu bırakmadı. Buna inanmış kişiye ekipmanla ve bilimsel e, verilerle hareket edersen bir şey olmaz diyemedim derken hemen geçiyorum. Parça güzel olduğu için okumak istedim. Ağrı Dağı'nın derken özel isim olduğu için D büyük, kesme işaretinin ayırması doğru. Bu beyefendi en sona kalsın, onu açıklayacağım. Kibirden kibri ünlü düşmesi var. Doğrudur, problem yok. Bunları eliyoruz, tamam mı? Namahrem e, Arapça bir sözcüktür. Olumsuzluk anlamı taşır. E, yani mahrem e, olan anlamı. Namahrem eli değmemiştir. Yani kötü el değmemiştir arkadaşlar derken bir şey her zaman şey sözcüğü kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Gelelim püf noktaya. Şimdi e, sıfat yapan iyi diyoruz. Ona nispet iyisi deniyor da siz o e, dilden anlamazsınız. Daha doğrusu sıfat yapan iyi diyelim. Mesela askeri okul. Şapkalı olacak. Askeri okul. Sıfat yaptı. Nasıl okul? Askeri okul. Bakın sıfat yapan iyi. Tamam mı? Ama Türk askeri deseydim. Hey yavrum be. Canlarım benim. Türk askeri deseydim. Arkadaşlar bakın normal iyi. Yani burada iyilik eki. Burada iyilik ekiyle sıfat yapan iyinin karışmamasını, karışmasını engellemek için arkadaşlar bu teknik kullanılıyor. Yani sıfat yapan iyiler şapkalı olacak diyor. Onlar nispet iyisi diyor da siz o dilden zor anlarsınız şu anda. Yollar isim. Nasıl yollar? Resmi yollar derken bu beyefendi şapkalı olacak. Yani e, düzeltme işareti deniyor buna. Onu da söyleyeyim. Orijinal adı bu. Bundan dolayı arkadaşlar üç tane kural var. Birinci kuralı bu. Gelebilir. Dikkat etmenizi istiyorum. Ama Atatürk'ün resmi deseydim. Atatürk'ün e, resmi deseydim hemşerimdir arkadaşlar. Biz Selanik göçmeniyiz, dedemler rahmetli. Atatürk'ün resmi deseydim. Tamam mı? O zaman iyilik eki olacaktı ve şapkasız olurdu. Burada şapkalı olması lazım. Güzel bir noktaya değinmiş, hazırlayan adamın eline sağlık arkadaşlar. Geçiyorum. Cevap Bafra. Diğerlerinde öyle bir durum. Yani yazım yanlışı olayı yok. Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir derken bakın e, getirilmelidir dediği zaman bakalım şimdi uzun bir e, cümle. Ben arkadaşlar bu kısmı geçiyorum vakit kaybı olmasın diye. Sözlük, sözcükler ve sözler aslında bil, e, bitmediğini ve bitmeyeceğini duyumsata da, e, duyumsata da Duyumsatsa da özür, size bir süre için teslim olmuştur artık. Burada özneden uzaklaşırsa yüklem diyor. Buna virgül gelir. Eğer burada virgül olsaydı, bunlar birbirine karışsaydı noktalı virgül olurdu. Burada V olduğu için öyle bir durum yok, söz konusu değil. Tamam mı? Otomatik olarak D seçeneği arkadaşlar gitti. Otomatik olarak D seçeneğini eledik. Geçiyorum. Kaşgarlı Mahmut, Şemsettin Sami, e, Muallim Naci, Tahir Olgun, e, Behçet Necatigil, Şükran Kurdakul, Ali Püsküllüoğlu neden sözlük yazmıştı? Yazmıştı yüklem. Neden diyor, soru sordu beyefendi. Soru işareti geldi. Hayli uzundur bu liste. Nokta. Çünkü uzundur derken yüklemi getirdi. Nokta. Soruların yanıtı ise çok kısa bir açıklama yapıyor arkadaşlar. Kısa iki nokta e, koymak zorundayız. Açıklama cümlesi olarak karşımıza geliyor. Söz ve bilgi kaynaklarından gördükleri eksikliği kendilerince gidermek, somutlamak. Bakın eşdeğerde sözcük. Yitmeyecek biçimde yine eşdeğerde sözcük. Beyefendi virgülümüz geldi. Ne oldu arkadaşlar? Cevabımız E seçeneği olmuş oldu. Geçiyorum. İşin içinden çıkamadığınız zaman şıkları kullanmanızı tavsiye ederim. Bu cümledeki güzel bir soru. Ben anlatım bozukluğu bu yıl bekliyorum arkadaşlar. Yani içime e, doğdu mu doğmadı mı bilmem ama bekliyorum. Uzun süredir sorulmuyor. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için aşağıdakilerden hangisi yapılmaktadır? Gereksiz sözcük böyle tak diye atlayacağınız bir soru. Belli belirsiz bir yıl karmaşık düşüncelere daldı çocuk derken hemen şu aklınıza geliyor. Belli belirsizle karmaşık aynı anlamdadır hocam. Yapıştır gitsin. Gereksiz sözcüğü zaten düzeltme vermiş. Yani öyle keşke öyle sorsaydı daha önce. Yani e, belirsiz, e, belli belirsiz ifadede net olmayan demektir. Karma karışık, karışık olan demektir. Aynı ifade aynı anlamı taşımaz. Yani gereksiz sözcük değildir. İşte gizli olan beyefendi burada bir yığın çok anlamında mıdır? Çok. Düşünceler derken de burada lerler çoğul mudur? Bir yığın düşünceler diyemezsiniz. Bir yıl düşünce diyeceksiniz. Buradaki ler ekini çıkarmak zorundasınız. Ek yanlışlığı arkadaşlar. Tamam mı? Bunu bir yığın çok anlamı taşıdığı için bundan dolayı buraya ler eki gelmeyecek. Düşüncelerdeki çoğul eki atılması gerekiyor. Cevap B seçeneği olmuş oluyor. Geçtim on sekiz. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi vardır? Buradan da arkadaşlar Sezai Karakoç'a selam olsun ve sağlık sıhhatli bir ömür sürmeyi devam ettirsin inşallah. E, çünkü iki bin beş yıllarında tanışmak, e, e, tanıştım kendisiyle. O şeye erdik, e, şükürler olsun. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardı her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Arkadaşlar e, burada e, Monna Rosa şiiridir. E, aşk kokan bir şiirdir. Şiddetli bir şekilde tavsiye ederim. Şimdi bir sürü şey vermiş. Zaman zarfı, edat, isim fiil ekimiz beyefendisi, birleşik eylem beyefendisi, niteleme sıfatı.
Şimdi zarf var ama miktar zarfı var. Tamam mı? Bunlar bu beyefendiler üstünlük belirteci diğer adıyla miktar zarfı. Şimdi nasıl yer? Issız yer niteleme sıfatı. Tamam mı? Ondan sonra vahşi çiçek niteleme sıfatı. Ee, ışıksız ruh niteleme sıfatı. Yine ıssız yerler niteleme sıfatı. Edat yok, bağlaç var, eledik. Zaman zarfı yok, eledik. Tamam mı? İsim fiil, mayışmak beyefendisi yok. Mayışmak beyefendisi yok, eledik. Birleşik eylem, işte e, kurallı birleşik fiiller, e bilmek, e durmak, e kalmak, e gelmekle de yapılabilir. Deyim de yok. Anlamca kaynak birleşik fiil, öyle bir olay yok. Cevabımız arkadaşlar ayan beyan dört tane niteleme sıfatımız var. Cevap niteleme sıfatı olarak karşımıza geliyor. Ve son sorumuz, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinin yüklemi dönüşlülük çatı eki almıştır? Hemen bilgiyi söyleyelim. L ve N çatı ekidir. Ama kural neydi? L N çatı ekini alacak ve edilgen çatılı fiillerde L N'yi alıyor arkadaşlar. Bu yüklemdeki işi öznenin bizzat kendisi yapacak. Yine kendisi etkilenecekti. Edilgende neydi? Başkası tarafından yapılacaktı e, yüklemdeki iş. Tamam mı? Hemen bakalım. Allah'tan o tekniği kullanmamış çünkü. Bana sıra gelmesini beklerken çevreme bakındım. Bakınmak L N'yi almış. Bakınan kim? Ben, gizli özne. Tamam mı? Bakınma işten etkilenen kim? Yine ben. İş yapan kim? Yine ben arkadaşlar. Yani bal gibi dönüştü. Cevap çıktı ama diğerlerini de bulmak istiyorum. Banyoların bulunduğu basık beton binada üç yüze yakın insan gördüm. Etken fiil. L N zaten yok. Sürekli sırt üstü yatmak zorunda olduğundan bazıları dik oturamıyordu. Yine etken fiil. L N zaten yok. Kimisi koltuk değneğiyle güçlükle de olsa bir yerden bir yere gidebiliyordu. Bunu yutturmaya çalışmış. Ebilmektir buldu arkadaşlar. E, yeterlilik fiilidir. Burada L N çatı eki yok. O buraya ait o beyefendi. Yine etken fiildir. Bacakları ve kolları olmayan kör bir sürü insan, bir sürü insan görüyordum. Yine etken fiildir. Ee, arkadaşlar bir şey daha cevabımız çıktı. Hemen işaretleyeyim unutmadan. Ee, ve bu noktada bitiriyoruz. Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına abone olmayı, işte bildirimleri açmayı ve eşinize dostunuza beni söylemeyi arkadaşlar unutmayın. Çünkü yeni açılan bir kanalız. Ee, yavaş yavaş küçük adımlarla ilerliyoruz. Belki YouTube'un e, büyükleri arkadaşlar benim gibi onlar da sayısal yönden ilk başlarda küçüktü. İnşallah biz de e, o noktada büyürüz. Tabii ki sizlerin sayesinde, sizlerin destekleriyle. Bir de arkadaşlar dün e, sınav tarihi değişti. Onunla e, ilgili bir iki kelam söylemek istiyorum. E, e, yani bu coğrafya zor bir coğrafya arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Buna hazırlıklı olun. Yani ben biraz öğrenciler bu sene komando gibi, e, komando olarak askerliğimi ben Bolu'da yaptım. Yani e, hazır, daima hazır ifadesi vardır e, komandoda arkadaşlar. Komandoların söylediği. Bundan dolayı yani hazır, daima hazır olmak zorundasınız bu sene. Geriye elli bir küsurat gün kaldı. E, aşkınız, şevkinizi hiç yitirmeden, yani kim ayakta kalırsa bu sınavda o başarılı olacaktır. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.